Lan Yıldırım, çok mutlu oldum lan. Allah senden razı olsun.
Sağ olasın aslanım.
Mutlu olun lan.
Ne koydun lan bunun içine? On numara olmuş vallahi.
Bu ne lan? Harbi zehir ha.
Lan Bilo, bir duman vur da kendine gel lan.
Abi çeneyi indirdikten sonra adam iyicene değişti, bize çakal gibi davranıyor ya.
Siz de kırk kişi abi demeyin oğlum, adamı rollendirmeyin o zaman.
Helal olsun lan Cio abiye. Adam nasıl da hakkımızı savunuyor.
Biraz daha konuşaydı yok mu? Onun kafasına gözüne...
Lan Yıldırım, bu kadar mı şerefsiz olurlar? Hala boylarından büyük laf konuşuyorlar.
Ben ne demişim ben? Karnından konuşma kardeş. Herkes burada yüzleşek.
Ne karnımdan konuşacağım ya? Sen niye lan milletin kapısını açıyorsun? Kendine yeni abi mi buldun?
Ne alakası var abi? Saygıdandır, büyüğümdür.
Büyük Allah oğlum.
Onun hala öfkesi dinmedi ha. Onu ikna edene kadar işimiz çok zor.
Aslanlarım beni.
Bir ton da caz yaptı.
Aslanlarım beni.
Hala Ciyogül'ü savunuyor.
Aslanlarım beni.
Neyse Bilo, dakika bitir. Allah'a emanet ol anamın. Dakika bitti amına koyayım.